Üç kez Superbike Dünya Şampiyonu oldu. Deniz ve işte
Saygıdeğer protokolümüz, değerli basın mensupları, federasyonumuzun kıymetli temsilcileri ve birbirinden değerli sporcularımız. iki bin yirmi beş Türkiye Motosiklet Federasyonu Şampiyonlar Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Ay yıldızlı bayrağımızı iki bin yirmi beş sezonunda yüzlerce sporcumuz uluslararası ve ulusal arenada gururla dalgalandırdı. Özellikle milli gururumuz Toprak Razgatlıoğlu'nun üçüncü kez dünya şampiyonu olarak ülkemize yaşattığı büyük onur hepimizin hafızalarında yer etti. Birçok gencimize de ilham kaynağı oldu. Binlerce teşekkür Kenan Sofuoğlu, binlerce teşekkür Toprak Razgatlıoğlu. Bundan sonra yaptıklarımız için değil, yapacaklarımız için devam sloganıyla birlik ve beraberlik ve kararlılıkla daha büyük başarılara imza atacağımıza yürekten inanıyorum. Bu başarı yolculuğunda emek veren tüm sporcularımızı, idarecilerimizi, kulüplerimizi ve hakemlerimizi yürekten kutluyor, sizleri tebrik ediyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Çok kıymetli bakanım, kıymetli başkanlarım, çok değerli Hazırun. Hakikaten harika bir ortam var. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanıma da arz ettim. Yedi buçuk yıldır oda başkanıyım. Burada çok önemli konuklar ağırladık. Ee, çok önemli toplantılar yaptık. Bugünkü kalabalığı hiçbir toplantıda görmedim. Sporun gücü bu işte. Kenan ve Toprak kardeşimizi Ender Başkan'la beraber dinledik, onur duyduk. Tabii ki e, bu yollara gelmenin, bu başarılara ulaşmanın ne kadar aslında uzun ve zorlu bir süreç olduğunu bir kere daha kendilerinden dinledik. Daha dört beş yaşlardan başlayan çok meteşakkatli bir e, süreç. E, ondan dolayı kendilerine bir kere daha yürekten e, tebrik ediyorum. Ama en özel teşekkürü siz ailelere e, söylemek istiyorum. Bu zorlu süreçte bir sporcunun yetişmesi, başarılara ulaşması sürecinde en büyük fedakarlıkları aileleri yapıyor. Dolayısıyla bütün anne babaları, bütün ailelere sonsuz teşekkür ediyorum. Bu gururları yaşamamızda en büyük pay onlardan. Bir çok özel teşekkürü de Sayın Bakanımıza e, izninizle e, iletmek istiyorum.
Ee, Sayın Bakanım, Gençlik ve Spor Bakanlığınız döneminde özellikle bu spora, diğer spor dallarına olduğu gibi ne kadar büyük bir destek ve teşvik verdiğinizi çok yakından biliyorum ve haliyle bu özellikle Toprak'ın başarısında sizin emeğiniz ve desteğiniz çok çok önemli. Siz de Türkiye'nin bu gurur yaşamasına vesile olan en önemli kişilerden birisiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, benzer gururları yaşamaya devam edeceğimize olan tüm inancımla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, Ticaret Odamızın çok değerli başkanı, Motosiklet Federasyonumuzun çok değerli Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleri, değerli sporcular, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mahmut Başkanım aslında benim bütün duygularımı aynen ifade etti. Ama ben önce bu başarıların altında birlik beraberliğin olduğunu görüyorum. Burada da en büyük başarı Federasyon Başkanımız ve Yönetim Kurulumuzun. Ama bu sporun bu hale gelmesinde, tanınmasında, gelişmesinde, büyümesinde yol gösterici olan da Sayın Bakanım sizin desteğiniz maddi ve manevi, sadece motorsporlarında değil, bakanlığınız esnasında da yaptığınız özellikle tesislerin ülkemize kazandırılması konusundaki hassasiyetinizden dolayı bir sporun içinden gelen bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak buradan bir kez daha size teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu başarıları elde etmek güzel ama devamlılığı her şeyin başında geliyor. Bunu da ancak birlik ve beraberlik içinde başarabiliriz. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, iyi bir yıl diliyorum.
Evet, çok kıymetli ev sahibimiz, Ticaret Odası Başkanımız, Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın kıymetli başkanı, Türkiye Motosiklet Federasyonumuzun değerli başkanı ve değerli heyeti, çok kıymetli protokol, çok değerli ailelerimiz ve tabii ki şampiyonlarımız, başta Kenan şampiyonumuz, başkanımız, Toprak kardeşimiz ve hepsi birbirinden kıymetli değerli şampiyon arkadaşlarım, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün burada gündem spor. Sporun olduğu yerde ne vardır? Heyecan vardır. Sporun olduğu yerde kardeşlik vardır. Sporun olduğu yerde birlik, beraberlik vardır, gayret vardır, inanç vardır ve umut vardır.
Ve bugün hep birlikte o umudu görüyorum ve o umuda dair çok güzel işaretleri, şampiyonları görüyorum. O yüzden bugün ayrı heyecanlıyım, gururluyum. Bu gururu yaşatan tüm şampiyonlarımızı, onların değerli yöneticilerini, rol modellerini ve arkalarında dağ gibi duran özveriyle, gayretle onları destekleyen değerli ailelerini gönülden kutluyorum. Tebrik ediyorum. Evet, Türkiye genç bir ülke. Avrupa'nın en genç nüfusu Türkiye'de. Her ne kadar nüfus artış hızımızda yavaşlama olsa da genç nüfusumuzla gurur duyuyoruz. Genç nüfusumuzla yarınlara daha büyük bir umutla yürüyoruz. O yüzden bugün burada gördüğümüz tablo ve bu tabloya dair beklentilerimiz bizleri yarınlara dair heyecan noktasında çok daha güçlü kılıyor. Ve tabii sporun bu anlamdaki gücü hem bu sporcularımız için hem onlara bakıp heyecan duyan, onları birer model alarak yarınlara yürüyen gençler için çok ama çok kıymetli. Spor sadece başaranlar, yapanlar için değil, onların ilham kaynağı olması vesilesiyle arkasından koşacak gençler için, milyonlar için çok değerli. Ben tabii burada çok ama çok büyük başarılar var. Örneğin Kenan Başkanımızın başarısı, bu süreçte onun özverisi ve onun yetiştirdiği gençler, işte bir tanesi Toprak. Üç dünya şampiyonluğu. Kolay bir şey değil. Az önce başkanım da ifade etti. Hakikaten arkasında büyük bir özveri var. Arkasında büyük bir emek var, inanç var, fedakarlıklar var. Ve üç dünya şampiyonluğu ve bu seneki katılacağı Superbike çok önemli bir organizasyon. İnanıyoruz ki Toprak onu da başaracak. Ay yıldızımızı, şanlı bayrağımızı en yukarıda dalgalandıracak. Buna inanıyoruz.
Karşınızda Toprak Razgatlıoğlu.
Herkesi tebrik ederim teker teker. Ee, hazır bakanım da buradayken e, sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yıllar önce Kenan abiyle beraber tabii ki de Superbike projesine odaklanırken e, bakanımız bize çok yardımcı oldu. Gerçekten bizleri yalnız bırakmadı. Sizlerin huzurunda burada çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir daha böyle bir fırsat bulamam diye düşünüyorum. Hem Kenan abiye hem de bakanıma çok teşekkür ediyorum buradan. Çok sağ olun.
Öncelikle bu gece burada bulunan tüm ailelere, çocukların özellikle ailelerine e, teşekkür etmek istiyorum. Onların emekleri büyük. E, beni de rahmetli babam, annem nasıl koşturduysa bu ailelerin de buradaki ailelerin nasıl koşturduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam burada İzmir Ticaret Odası'ndayız ve böyle güzel bir salonda bizi bu salonu açtıkları için e, başkanıma da çok teşekkür ederim. Sayın Bakanıma özel bir teşekkürüm var çünkü Ticaret Odası Başkanımız bana bakanımızı beklerken dedi ki bu spor nasıl bir spor dedi. Yani dedi bu sporda destek lazım mı dedi. En basit örneğini vereyim dedim. Sayın Bakanıma defalarca gitmiştim, toprağı anlatıyordu. O zamanlar toprağı yani sadece motor camiası biliyordu ve topraktaki geleceği anlatıyordum. Ee, iki bin on sekiz yılında bakanımın desteğiyle beraber Turkish Puccetti Racing Team'i kurduk ve orada toprağa Superbike motoru hazırladık kendi imkanlarımızla. İnanın bana ne kadar da yetenekli olsanız olun, destek olmadan bu iş olmuyor, yürümüyor. Dünya şampiyonalarında iyi imkanlar bulamıyorsunuz. Bakanıma da dediğim gibi biz bugün destek olacağız, yarın da o desteği Toprak hak edecek bir sporcu demiştim. Yıllar geçti aradan, Superbike şampiyonluğunu aldıktan sonra bakanımıza gittiğimde bu konunun üzerinden konuşmuştuk. Bu akşam burada bizimle olduğu için de bugün burada genelde akşamları oluyor ödül töreni ama e, az önce ilk kapıdan geldiğimde tekrardan teşekkür ettim. Biz o günleri hiç unutmadık, o desteğinizi hiç unutmadık. Toprak da diğer sporcularımız da bu desteği sonuna kadar hak etti. E, alnının akıyla bu işten çıktılar.
Evet, haydi Zayn. İşte Türkiye, işte bizim çocuklarımız, işte geleceğimiz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Onur verdiniz. Şampiyonları alkışlarla uğurlamıyor muyuz?